Evet, ikinci güne hoş geldiniz arkadaşlar. Kolları şöyle bir salladık, ısınıyoruz ve bacaklarla başlayacağız. Yukarı uzan, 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 uzan. Göğsün, karnın açılsın. Yana doğru uzan her zamanki gibi. Şöyle bir gövdenin yanını aç. Ondan sonra diğer yanını uzan ve aç. Dizleri bük, elleri dizlerin üzerine koy. Ayakta twist yapıyoruz. Çapraz omuz dize. Şöyle bir çevir, zaten bir çıtırdamaları hissedebilirsin. Güzel bir esneme hisset. Sırtı yuvarlayarak doğrul. Uzan tekrar. Yana. Sonra diğer tarafa. Evet, aşağı indik. Kendimizi serbest bıraktık. Biraz sağa, biraz sola gövdeni hareket et. Şöyle bir arka taraf açılsın. Belki bir gün önceden küçük küçük hamlık ağrıları olabilir. Çok normal. Şöyle bir esne. Şöyle bir uyandır vücudunu. Hem bel hem arka bacak komple esniyor. Omuzlarını kasma, kollar rahat olsun. Yavaşça sırtı yuvarlayarak doğrul. Evet. Yere dokunup ayağa kalkıyoruz. Sumo squat, açık squat yapıyoruz. Şimdi yandan gösteriyorum. Sırta dikkat ediyoruz. Önemli olan sırt, kuyruk geriye, göğüs karşıya açılı. Kalktığında da kuyruğu içeri alıyorsun. Evet, yere dokunuyoruz ve kalkıyoruz. 2. Nefes al, nefes vererek kalk. 3. Nefes al, nefes vererek kalk. 4. Muhakkak yere dokunuyorsun. 20 tane yapıyoruz. Muhakkak yere dokunup kalkıyorsun. Omuzların rahat, dizleri dışa doğru açıyorsun kalça kuvvetinle. Ayakların zaten köşelere dönük, paytak bir şekilde basılı. Çok fazla açmayın ayakları birbirinden. Sadece köşelere doğru bakıyor. Dizler de ayak parmak uçlarıyla aynı hizada bükülüyor. İçeriye doğru gitmiyor. Aman dikkat. Sırta odaklanın. Göğsü karşıya açın. Kambur yaparak çökmek yok. Kuyruk sokumu geriye, öne eğiliyoruz düz bir şekilde. Nefes al, nefes vererek kalk. Nefes al, nefes vererek kalk. Bravo. Bu böyle bir hızlı ısınma gibi düşünebilirsiniz. Çok güzel. Yana uzan. Diğer yana tekrar bir uzan. Artık çok daha rahat uzandığını gör. Oradan bırak aşağıya kendini. Yine gövde sağ sol.
İyice vücudunun açıldığını hisset. Dinamik esnetmeler bunlar. Ayakları kapadık. Sağ diz, sol diz. Her zaman pedal, her zaman sağ diz, sol diz. Şöyle bir yamultabilirsin kalçayı sağa sola, beli esnetmek için. Gövde rahat. İçeri al çeneyi ve yavaşça kalktık. Çok güzel. Şimdi curtsy lunge ve squat yapacağız. Gel. Önce bir ayağını, şimdi ben sağdan başlıyorum. Sağ ayağımı geriye atıyorum. Çapraza. Ama karnım ve kalçam karşıya bakıyor. Tamam? Karnı çevirmiyoruz. Karşıya bakıyoruz. Yere dokunuyorum aynı elle ve öne adım atıp küçük bir squat'a geliyorum. Tekrar aynı ayak geriye ve öne adım squat. Nefes aldın, nefes verdin gibi düşünebilirsin. Lunge'da nefes al, squat'ta nefes ver. Şimdi çok fazla ayağa kalkmıyoruz. 20 tane yapıyoruz. Devam et, beni dinle. Çok fazla yükselmiyoruz. Alçaktan alçaktan. Evet, yani sol bacakta hissedeceğiz her şeyi. Sağ ayakla geriye adım atıyorsak. Sırtını güzel kullan, karnını güzel kullan. Gövdeyi rahat bırakmıyorsun. Bravo. Ayak parmak uçları tam karşıya bakıyor squat'ta. Dizler ayak parmak uçlarıyla hizada. Takip et. Çok dışa gidiyor olabilir. Takip et. Çok içe gidiyor olabilir. O yüzden dizlerin yönünü takip ediyoruz. Çok güzel. 20 tane. Bravo. Adım, geriye adım. Öne adım, geriye adım. Çok güzel. Hep alçaktan. Tamamen ayağa kalkmıyoruz. O önemli bir ayrıntı. Evet. Çok güzel. Dinlen. Bacakları gevşet. Bravo. Basan sabit olan tarafı hissettik. Evet. Normal. Yine bir esneyelim. Bu tarz bacak çalışmalarında bir tık daha uzun dinlenme koyabilirsiniz kendinize. Genelde ben öne katlanarak dinlenmeyi tercih ediyorum. Sağ diz sol diz bükebilirsin. Biraz iç bacağı da aç. Aynen. Ben set aralarında esnetme yapmayı çok seviyorum. Ve yavaşça doğrulduk. Diğer tarafa uzandık. Ortaya geldik, diğer taraf.
Evet. Şimdi bu sefer sol ayakla geriye adım atacağız. İlk adımda şöyle bir yerimizi belirliyoruz. Dengemizi kuruyoruz. Denge var tabii işin içinde. Kalça karşıya bakıyor. Aynı taraftaki elle yere dokunuyoruz ve squat'a geliyoruz. Arkadaki diz, arkaya adım attığımız diz yere minik değebilir isteyen varsa. Küt diye vurmayın dizinizi yere. Kontrollü, yavaş yavaş yine 20 tane yapıyorsunuz. 3, 4, bravo, kontrollü. 5, hızınız benim gibi olsun aşağı yukarı. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Evet, bravo. Geriye adım, öne adım. Öne eğiliyoruz ama sırtımızı kambur yaparak öne eğilmiyoruz. Sırtı düz tutarak, kalçadan katlanarak aşağıya doğru iniyoruz. Dizleri bükünce tabii ki yere yaklaşıyoruz. Tamamen ayağa kalkmıyoruz, unutmayın. Çok güzel. Dokun ve ortaya. Yoruldukça vücut bozar. Aldırmayın. Hiç aldırmayın. Mümkün olduğu kadar, gücümüz yettiği kadar yapıyoruz. Tekrarlar yine her zaman sizde tabii ki. Ama hedefimiz bunu 20 tane yapmak. 15'te çok yorulduğunuzu hissedebilirsiniz. Gevşet, dinlen. Normal ama dayanıyoruz. Çok güzel. Harika. Dinlendir bacakları. İyice açıldı vücut, iyice ısındı. Sağ diz, sol diz bükebilirsiniz. Serbest durabilirsiniz. Bu aralarda da esnetme yapmanız şart değil ama çok rahatlatır. Oturuyoruz. Evet. Şimdi bir yerleştik. Önce bir twist yapalım. Dizleri alalım bir tarafa. Çünkü biraz sonra omurga yuvarlayacağız, karın çalışacağız. Ondan önce şöyle bir beli bir esnetelim. Kalçanın dışı da demin çalıştı. Yine o da esnemiş oluyor. Aralarda küçük esnetmeler önemli. Çok uzun yapmıyoruz bunları zaten. Evet.
Evet. Şimdi bacakları düz uzattık. Kollar yukarı kalkıp oturuyoruz ve ileri direkt uzanıyoruz. Ayakları geçmeye çalışıyoruz. Arka hat komple esniyor. Kollar ileri. Yuvarlayarak çok yavaş yatıyoruz. Burası da çok önemli. Sonra tekrar kalkıyoruz ileri. 15 tane yapacağız. Yatarken omurgayı yuvarlamaya çok dikkat et. Önce bel, sonra baş. Uzandık ileri. Önce bel yere değiyor, sonra üst sırt, sonra başımız. Tekrar kalkıp ileri uzanıyorsun. Yuvarlayarak geriye. 15 tane yapıyoruz bundan. İleri uzanmayı özellikle özen göster ve omurgayı yuvarlamaya özellikle özen göster. Bravo. Çok güzel. Uzandın, yuvarlayarak yattın. Yattığın yerde nefes al, nefes vererek kalk, ileri uzan. Yavaşça yat. Küçük küçük ileri kayabilirsiniz bu hareketleri yaparken. Kendini yerinizi tekrar düzeltebilirsiniz. Öne kayabilirsiniz. Dert etmeyin. Çünkü yuvarlamalarda kalçanın dönmesiyle birlikte kayabiliyoruz. Kendimiz yürüyebiliyoruz matın <laughs> üzerinde. O yüzden dert etmeyin. Kendinizi tekrar düzeltin. Evet. Omurgayı yuvarladık. Ve bacağın arkası esniyor. Her uzanmamızda en ileriye, her uzanmada en ileriye. Hedefin 15 tane. Sonuncu da çok yavaş yatacağız. Sonuncu tekrarda baya baya ağır çekim yatacağız. Evet, devam. İleriye uzan. Evet, şimdi çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Çok yavaş. Daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş ve bırak. Bravo. Çok güzel. Dizleri bük, ayak tabanlarını yere bas ve öyle dinlen. Yine arada twist yapabilirsin eğer istersen. Ya da ayak tabanların yerde bir şekilde dinlenebilirsin. Çok güzel. Diğer tarafa gönder bacakları.
Ve geldik ortaya. Evet, bir set daha yapıyoruz. Vallahi öyle. Bacakları düz uzat. Kollar tavana. Kalkıyoruz. Haydi bakalım. 1. Uzan ileri. Yuvarlayarak yavaş yavaş yattın. Nefes al. Nefes vererek 2. Uzan ileri. Yat, nefes al. Nefes vererek 3. Bravo. Ayaklar hafif aralık olabilir. Tamamen kapalı durmak zorunda değil bacaklar. Nasıl rahatsan öyle kullanabilirsin. Burada bacakların düz olması bacaklardan kuvvet almamamıza sebep oluyor. Bu da kalçanın ön tarafındaki kaslarımızı kullanmamamıza sebep oluyor. Bu iyi bir şey. O yüzden bacakları neredeyse sıfır kullanarak karnımızı çalışmış oluyoruz. Hem alt karın hem üst kısım, her yer. Aslında alt karın diye bir şey yok tabii arkadaşlar bu arada. Karın adelesi bir bütün. Birkaç karın adelesi var tabii ki ama bizi yukarı kaldırandan bahsediyorum. Nefes al, nefes vererek yukarı. Sonuncuyu yine çok yavaş yapacağız. Çok ağır çekim yapacağız. Orada zorlayacağız, yanacak ve hissedeceğiz karnımızdaki kontrolü. Çünkü karın kontroldür. Aslında hayatımızdaki her şeyi karnımızla yaparız. Merkezden çok yavaş yat, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Evet, devam. Aynı zamanda omurlar esniyor omurga yuvarlamada bu arada. Çok iyi gelir belinize de. Böyle masaj gibi bir şey aslında. Omurga yuvarlamalar. Çok güzel. Nefes al. Nefes ver ileri. Hı hı. Son 3 tane de zorlanabilirsiniz bayağı. Çok yavaş yatıyorsun. Şimdi sonuncudayız. Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Hemen bırakma kendini ve dinlen. Bravo. Dizleri büktün hemen. Düz bacak dinlenmiyoruz. Şimdi bu twist'te üstteki bacağı yakala, alttakini boşa bırak. Biraz da bir tık daha derin bir twist'e gel. Aynen. Orada kal, dinlen.
Evet. Diğer tarafa doğru esnedik. Yavaşça ortaya geliyoruz. Doğruluyoruz dizlerimizin üzerine. Oradan aşağı bakan yani pike pozisyonuna geleceğiz. Ama kalfı esnetmek için bir sağ diz büküyoruz, bir sol diz büküyoruz. Şöyle güzelce kalflarınızı esnetebilirsiniz. Bacağın alt kısmı, baldır kısmı, arka aşağıdaki kaslar çok güzel esner. Bunu uygulayabilirsiniz istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz zaman, çok yürüdüğünüz zaman, çok koştuğunuz zaman. Şöyle bir pedal yapalım. Orayı da bir açalım. Evet, dizleri yere koyduk. Şimdi dün yaptığımız hareketin tek bacaklı halini yapıyoruz. Yani plank pozisyonuna geliyoruz. Bir bacağı öbür bacağın üzerine koyuyoruz. Önce bir tam plank'e gel. Evet. Önce bir bacağını düzelt. Evet. Sonra geriye doğru oturur gibi itiyoruz ve uzuyoruz. Dizleri büküyoruz ve uzuyoruz. Nefes al, nefes ver, düzel. 10 tane bir taraf, 10 tane bir taraf. Çok güzel. Aynen. Tek bacak bizi taşıyor. Karnına dikkat et. Sırtını düz tutmaya özen göster. 10 tane bir taraf bitince plankte bekleyeceğiz, dinlenmeyeceğiz. Ve direkt diğer tarafa 10 taneye geçeceğiz. Ayağa bas. Diğer ayağı üzerine koy ve dizleri bük ve uza 1. Bük ve uza 2. Kalçayı iyice yukarı it. 3. Nefes al, nefes vererek uza 4. 5. 6. Göğüs aktif, karın aktif. 7. Bacaklar. 8. Core, her yer aktif. 9. 10. Plankte kal. Ve yavaşça dinlen. Çok güzel.
Evet. Şimdi plank'e geleceğiz. Benim en sevdiğim üst vücut çalışmalardan birini yapacağız. 5 tane yapacağız. Kendini dümdüz aşağı bırakıyorsun. Yarım şınav itiyorsun. Sonra dizlerini kaldırıyorsun. Dümdüz yere, yarım push up yukarı, sonra dizleri kaldır. 2. Dümdüz yere, dizler yerdeyken it. Sonra dizleri kaldır. 3. Evet. Ellerini iyice aç. 4. Dümdüz yere bırak. İt. Ve 5 dinlen. Çok güzel. Bunu kolay yapabiliyorsanız şu an biz dinlenirken siz dinlenmiyorsunuz. Devam ediyorsunuz. El bileklerini rahatlat. Eğer herhangi bir ağrı hissediyorsan. Aynen. Ne yapıyorduk? Daireler çiziyorduk. Elin dışı birbirine değiyor. Evet, aynı şeyi bir kere daha yapacağız. Yine 5 tane yapacağız. Dümdüz indiriyorsun kendini. Seni dümdüz tutan karın kasların. O yüzden kollarına değil karnına odaklan. Geriye bastın ve plank'e geldin. Evet. İndik dümdüz. 1. İttin. Sonra dizler. İndik dümdüz. 2. İttin. Sonra dizler. İndik dümdüz. 3. Bravo. 4. 5. Ve dinlen. Çok güzel. Kolları gevşet. Harika. Çok güzel. Şimdi ayağa kalkıyoruz. Biraz daha ayakta yapacağımız işler var. Kollar dinlensin artık. Tekrar bacaklar çalışacak. Elleri arkada birleştir, göğüs kafesini aç karşıya. Her zaman yaptığımız gibi şöyle bir esnesin. Evet. Açık squat pozisyonuna gel. Şimdi 3 set 2 hareketi üst üste yapacağız. Yaylanıyoruz açık squat'ta. 20 kere. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dizler geriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yaylan. 1, 2, 3, bırakma. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Dizler geriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Üçüncü set. Bırakma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Dizler geriye. Dayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dinlen. Bravo. Çok güzel. Evet. Yere indik. Yüzüstü yattık. Alnımızı elimizin üzerine bırakıyoruz. Bir ayağı arkadan aynı taraftaki elle tutuyoruz. Topuğu kalçaya doğru çektikçe yerle temas eden bacağımızın üst kısmının esnediğini hissediyoruz quadriceps kasımızın. Evet, çok güzel. Güzelce esnesin. Topuğu popoya doğru çekiyorsun. Bıraktık nazikçe. Diğer taraf. Yakaladık. Bir taraf bir taraftan daha esnek olabilir, normal. Evet, nazikçe bıraktık. Kolları iki yana açtık. Ters twistimizi yapıyoruz diğer tarafa. Göğüs kafesimiz açılsın çünkü push-up'larda da göğüs çalıştı ön omuzla birlikte.
O yüzden açıyoruz ama zaten göğüs kafesimizi ve ön omzumuzu taraf değiştir hep esnetmemiz lazım. Çünkü onlar günlük hayatımızda en çok kullandığımız yer. O yüzden muhakkak esnetmemiz gerekiyor maalesef arkadaşlar. Göğüs kafesini hep açmamız ve sırtı hep kuvvetlendirmemiz lazım. Hayatımız boyunca. Evet. Doğrulduk. Yavaşça bir dizi altımıza aldık. Yogadaki güvercin pozundayız. Ama dik duruyoruz. Göğsü karşıya açıyoruz. Şöyle bir kalça esniyor. Sağ sol hareket edebilirsiniz. Kalçanın bir yanı, öbür yanı, biraz iç bacak, biraz başka yerleri hissedebilirsiniz. Hafif hareketli de yapabilirsiniz. Güzelce açılsın. Taraf değiştiriyoruz. Evet. Diğer bacak. Dizim iyice matın dış tarafına doğru, dikkat edin. Mesela sağ diz sağ elin arkasında. Yani ortada tutmuyorum. Daha sağ tarafa çekiyorum. Ortada da tutabiliriz. O da yanlış değil. Ama daha sağ tarafa çekip esnekliği o yönde artırmayı hedefliyorum burada. Onun için yine üst vücudu hareket ettirip kalçada farklı yerlerin esnediğini fark edebilirsiniz. Evet, doğrulduk. Puppy pose, her zaman alnı yere bırak. Kollar ileride. Kolları birbirine yaklaştırabilirsin başına doğru. Dizler kalçanın hemen altında. Çocuk pozu değil bu. O yüzden kalça yukarıdaki göğüs kafesi güzelce esnesin. Aşağıdaki boşluk önemli bizim için. Yine en kapalı noktalarımızdan biri, en stresin biriktiği yerler, koltuk altları ve kalça. Çok önemli. Çok çok önemli açılması. Çok iyi gelir. İlk yaptığınız zamanlar biraz böyle eziyet gibi gelebilir eğer çok kapalıysa. Dirsekleri bük bu arada, elleri enseye al. Ama bir müddet sonra çok seversiniz ve sürekli yapmak istersiniz o esnetmeyi. Çünkü çok güzel açar.
Harika. Bunlar kasları çalıştırmak kadar önemli esnetmeler. Ben öğrencilerime sürekli yaptırırım. Size de yaptırıyorum sürekli. <laughs> Kolları ileri uzat ve dizlerinin üzerine gel. Çok güzel. Elleri arkada birleştir, göğüs kafesini aç. Bravo. Gevşet kolları, uzan yukarı ve kendine teşekkür et bu ders için. Aferin kendime de. Yukarı uzan, nefes ver ve ben teşekkür ederim bana katıldığınız için.